Selamünaleyküm.
Dur babacığım, oyuna bir girelim.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Evet, şimdi selamünaleyküm diyebilirsin.
Selamünaleyküm gençler.
Bugün babam, Arda ve ben Brawl Stars oynuyoruz de.
Ben, baba, ben, Arda da Brawl Stars oynuyoruz.
Aferin sana.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Dur bakalım, dükkana yeni bir şey gelmiş, ona bir bakayım.
Ben de büyük çıktı değil mi?
Gökhan Ünalan yonca göndermiş.
Baba.
Teşekkür ederiz Gökhan. Gökhan'a Evet.
Gökhan abi. Sen kralsın, kral gibi oynuyorsun sen.
Anam seni yerim. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi baba.
Arda sen oyunda mısın Arda?
Ben büyüyü aldım.
Neredesin sen?
Baba ben büyüyü aldım.
He?
Çıkayım mı
Çık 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 hemen çık. Çabuk gelin bakalım hadi. Yusuf sen de çık oğlum.
Ben çıktım. Dur dur çıkayım.
Mr. Killer.
Ya ama başladım ya.
Arda Yusuf başlamış. Neyse. Yusuf bitince oyunun bitince gel gel gir oğlum gir. Oyunun bitince bize gel, tamam mı?
Hı? Ama başladım.
Tamam. Sıkıntı yok. Arda başlıyor. Gökhan tekrar teşekkür. Oo, Gökhan'dan dörtlü combo gelmiş. Dört tane yonca atmış Gökhan abim. Teşekkür et bakalım Gökhan abime.
Teşekkür ederim kral kral kral. Ay.
Gökhan abi.
Gökhan abi sen kralsın.
Aferin sana. Hadi bakalım Arda başlıyoruz. Yusuf yalnız onun sesini kısman gerekiyor hocam.
Niye?
Sesini kısman gerekiyor. Yayın yapıyoruz bak. Aferin. Az daha kıs. Bak ben bak benimkinin sesi çıkmıyor. Görüyor musun? Hadi bakalım Arda. Evet gençler.
Tamam. Geldim baba.
Selamünaleyküm diyelim tekrar. Keyifler iyidir inşallah. Birazdan oğlum da gelecek Yusuf Ege. Heyecan yaptı. Yanlışlıkla oyuna girdi. Dört tane yükümüzü aldık.
Bir kişi aldım.
Allah Arda onu vermeyecektik ona ya.
Canım aldı. Çık çık, adamların yükü çok fazla.
Arda yükleri hep aldı adamlar ya. Neredesiniz? Burada. Oo adamlar. Arda bunlar seni alır ha. Bir tane daha yersen aldılar. Ben de onları aldım. Ben de onun bir tanesini aldım. Yapacak. Ama sen bak acele ediyorsun orada ya. Acele etmeseydin iyiydi.
Atladılar üstüme.
Hı?
Acele etmek değil, atladılar.
Aynen. Krov üstüne atladı senin bildiğin. Çıkış dedik.
Evet.
Evet arkadaşlar, yayınımıza yeni gelen arkadaşlarımız varsa yayınımızı takip edelim. Gökhan'dan dörtlü combo geldi. Jackie. Jackie bu oyunda iyi iş yapar.
Hı hı.
Son seviye olduğu zaman daha güçlü olur.
Evet. Sen ortaya al, ben bunu alayım hemen geliyorum yanına. Geldim. Aldım orada hepsini.
İki yük aldım. Bir yük aldım.
Büyük almışsın aynen.
Herkes bana saldırdı.
Ya bu Edgar'a sinir oluyorum ya.
İşte bu.
Hasar da veremedim.
Edgar az.
Yok yok tamam.
Ya baba beni bekleyin.
Amber iyi gitmiyor.
Baba.
Çıktın mı oğlum sen?
Ne?
Yusuf.
Buradayım zaten burada.
Davet edemiyorum seni ama dur bakalım. Şuradan çıkman gerekiyor. Heh, şimdi
Ben kaç yıllık oynuyorum ben?
Gazırık oynayamıyoruz çünkü Arda abin de var.
He.
Elmas kapmaca oynayacağız.
Ben bir iyi aldım.
Arda elmas kapmaca açar mısın?
Savaş topu oynayalım mı?
Yok yok. Yusuf oynayamaz onu. Bunun harita nasılmış bir dakika. Amber iş yapar mı burada?
Bilmem.
Deneyelim hadi bakalım.
Colt alayım.
Oo Yusuf bir iyi mi aldın babam?
He.
Hadi bakalım. Sakın acele etme tamam mı babacığım? Yavaş yavaş.
İyi.
Önceliğimiz elmasları alıp geriye kaçmak tamam mı babam?
Tamam. Geri kaç.
Görüyor musun Arda nasıl püskürttüm hepsini?
İki de var diyor. Lan! Lan ben bunu tanıyamadım.
Ana arkadan geldi lan. Leon varmış arkada.
He. Ben onu öldürmezsem şimdi. Arda kralsın.
Yusuf'a gel onları.
Yusuf elmasları al babacığım. Al elmasları Yusuf ha.
Kaç kaç! Lan ama ya! Alamadım baba.
O benim o benim.
Oo.
Kaptan Berke selamünaleyküm demiş. Berke hoş geldin kardeşim de. Chat'e bakarken orada bizi öldürdüler. Siz benimsiniz bebeğim. Berke hoş geldin kardeşim. Kısa bir yayın.
Allah.
Aa, burada öldüm.
Hadi Arda Arda hadi acele edin. Bak kaç defa vurdum orada adamları.
Kaç kaç. Kaçamadım. Baba kazanmasını istemiyorum.
Nereye gitti bunlar?
Hadi akşam.
Hadi be.
Hadi be.
Vallahi verdik oyunu ya.
Evet baba.
İşte ben elmas kapmacayı bu yüzden seviyorum.
Ama Yusuf da var, ne yapacaksın Arda?
Ya bilmiyorum.
Kupayı oynayalım.
Neye?
Kupa.
Ne kupası?
Ben kupayı koru.
Tamam onu oynayalım.
Tamam olur.
Tamam hadi kupayı koru oynuyoruz hadi.
Baba bakar şimdi bundan daha iyi oynarım ben.
Hadi bakalım belki bunda daha iyi oynarsın babacığım.
Evet. Bence Edgar'ı alırsam çakal yaparım.
Edgar aldın mı?
Bir alırım. Bitince sonra Edgar alacağım.
Tamam oyun bittikten sonra Edgar al.
Tamam. Bak koruma.
Aldım.
Lan kaç kaç kaç. Şuraya ben gidiyorum. Lan.
Beni koruyun ha Arda.
Koruyorsun. Kaç. Lan bir ya.
Al bana al. Oğlum orada niye yukarı niye atıyorsun Arda? Hayır yukarı niye atıyorsun? Aşağı atsana.
Ya yukarı çıkacağız sanıyor.
Hayır aşağı atacaksın. Burası güzel.
Allah Louis beni fark çekti. Beni koruyor baba.
Seni koruyoruz babacığım.
Koru koru. Lan.
Abi yere pudra döktüm ne yapacağım demiş. Pudradan bir şey olmaz ya. Hemen elinle siliver. Korudum.
Koru koru. Koru.
Almamız lazım onu artık.
Ya Yusuf Ege keşke bana atsaydın.
Lan.
Yusuf bilmiyor ki bilse.
Ya baba ya. Ya baba niye aşağı gidiyor? Beklesene beni.
Direkt kupanın süresi geçsin. Ya da Yusuf Ege al kupayı aşağıya at. Aşağıya at.
Niye lan? Ya bu... Allah.
Ya şu.
Arda sen de gelsene. Bu Arda. Niye doğmuyor?
Arda bizi çok yakaladılar ya. Bak orada bir kaptırdık kupayı. Arda sen de çok acemi oynuyorsun bazen. Hadi Yusuf hiç bilmiyor da.
O zaman ekran alırdım baba.
İşte orada almamız lazım onu. Ha şimdi vermememiz lazım. Arda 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 Arda.
Ya şu Blue çok.
Tamam.
Adamlar götürdü ya. Adamlar aldı aldı. %60'a kadar elimize tuttuk. Adamlar sıfırdı ya.
Al Yusuf.
Hayır orada bana niye attın onu anlamadım.
He?
Amber'im ben, Amber. Sen tutacaksın elinde, ben koruyacağım seni. Ben ateş atıyorum yani.
Tamam işte benim de anım var.
Baba ben Edgar'ı alayım baba. Ben Edgar'ı alayım.
Edgar al babam sen.
Ben çünkü Edgar'ı daha seviyorum.
Hadi aldın mı?
Evet aldım. Arda kupayı tut diyorum sana. Niye bana atıyorsun?
Sen de tutacaksın sen de. Atmayacaksın kupayı. Tutacaksın kaçacaksın aşağıya.
Kaçamıyorum kaçamıyorum.
Ateş etmeyeceksin kupayı alınca eline. Eline kupayı aldın mı sadece aşağı kaçacaksın. Ateş etmeyeceksin.
Lu ulti yaptığı zaman zaten koruyorsun. Orada bir şey yapamıyorsun.
Aşağı kaç. Ben beni koru.
Bak üstte gel sen üstüne.
Ya Arda o zaman donuyor. Donsana.
Aldım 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 ben de ben de ben de ben de.
Ben seni koruyorum baba. Koruyorum ben seni. Oha ya. Ya oğlum. He bak bak bak. Sen laflara bak. Ay şimdi ben. Öldürürüm bak seni.
Geldim.
Gel gel gel. Allah öldüm ben. Bak onu tutsana.
Adam yine götürdü kupayı ya.
Allah seni belanı. Ya bu baba adamlar daha güçlü. Niye yanına gidiyor ki? Adam bilgi alıyor. Birisi de Mortis. Aferin baba. Kral. Arda al. Arda da bilmiyor adam. Arda da oyunu bilmiyor ya. Arda da bilgi alıyor. Arda bilgi alsana sen.
Yok.
Yok ya Allah. Lan ne var sende ne olur.
Yok ya bu oyun yapamayacağız biz.
Evet yapamayacağız değil mi baba? Değil mi baba? Yapamayacağız. Adamlar kupa kasıyor oha ya. Yapamayacağız. Yapamayacağız vallahi ya.
Baba beni korusaydı iyi olacak değil mi? Ya baba gel oynayalım be ya.
Gazcılık oynayamıyoruz oğlum. Arda abim var.
Tamam o zaman. Şey oynayalım. Bunu oynayan mı? Baba boss'u oynayan mı? Olur mu?
Boss'u mu?
Ee?
Sen burnunu niye çekiyorsun oğlum?
Baba hadi boss'u oynayalım ya. O çok güzel. Onu çok seviyorum ben.
Açayım mı?
Aç ya.
Boss'u mu? Açma açma, devam devam. Bir yer daha kupa yapalım.
Ne? Baba adamlar çok güçlü. Bizi yeniyorlar.
3 aydır kaybediyoruz bak Yusuf Ege. Biraz kendini ver oğlum. Oyun oynuyorsun kaç aydır?
Ya baba.
Bir dünya kupam var ya.
Baba. Bir şey diyeceğim. Arda da dursun o zaman. Donup duruyor Arda.
Hadi.
Donmasın. Kaç kaç kaç. Baba beni koru. Bak korumuyor. Şöyle. Oho. Arda sen mahalleyi mi aldın? Baba. Baba. Baba.
At bana Yusuf. At bana.
Al.
Ha, öldüm zannettim lan. Yusuf ölmüş.
Ha.
Kupayı kaptırdık yine, hadi bakalım. Biz kupayı kaptırdık mı alamıyoruz arkadaş.
Arkadaşlar çünkü ben oynamayı bilmiyorum. Allah seni. Ya git onunla. Git onunla. Seni ya. Onu kupaya kaptırıp duruyoruz ya. Ya oğlum bak gidiyor. Ya Arda. Arda sen oynamayı bilmiyorsun. Nasıl oynamayı bil. Nasıl? Bil. Oynamayı bilmiyorsan bil. Şu kartını öldüremiyorum baba. Yine kupası. Oo baba! Şey geldi.
Tamam. Yok ya çok kötü. Kaç kupa kaybettik ya.
Oo. Baba dur nerede? Durdu kutu geldi dur. Altın geldi.
Uf ya, keşke Gazze'yi oynasaydık. Yendim artık bu oyunu.
Aç bakalım bir de bunu deneyelim. Bunda da yaptık yaptık yapamadık. Çıkıyorum ben.
Baba. Boyu aldım.
Berke şu an Yusuf Ege var, oğlum var. Bir de Arda var. Şu an doluyuz. Zaten birazdan yayını kapatırım, ben işe gideceğim. Bunu da yaptık yaptık yapamadık tamam. Son 4 el mağlup kaybettik. Mağlup ayrıldık.
Evet.
Ya ben vuramıyorum adamı, adam ötede öldürüyor ya.
A'ya marka alırım ben. Al. Şunu alırım. Alayım mı? Alayım mı baba? Alayım. Oğlum kupa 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 lan. Ben gerizekalı.
Yusuf içeri gireceksin içeri.
Bak gülüyor bir de baba. Niye gülüyorsun gerizekalı? Evet.
Adamlar bir tarafı bitirmiş. İkinci tarafa geçmiş. Biz daha bir tarafı bitiremedik bile.
Evet baba. O zaman da gaz yapıyorum.
Arda sen ne yapıyorsun orada?
He?
Sen ne yapıyorsun orada oturuyorsun?
Adamları vurmaya çalışıyorum.
Ulan bölge oynuyoruz, adam vurmaya çalışıyor adam ya. Hadi oynayız. <laughs> Allah Allah.
Adam beni öldürdükten sonra yani.
Oğlum içeri gireceksin hemen.
Tamam öldürüyor hemen direkt, games var.
Evet gençler, yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.